Kızım, artık çok acı çektin. Sessizce dökülen gözyaşlarını, kimsenin bilmediği o iç savaşlarını gördüm. Kalbinin yükünü omuzladığın her geceyi yalnızca seninle birlikte ben yaşadım. Zaferinin zamanı geldi. Artık ilahi bir dokunuş seni o karanlıktan aydınlığa çıkaracak. Çünkü Tanrı seni unutmadı. Bu mesaj sana özel. Bu sözler gelişi güzel söylenmedi. Rabbin mesajı şimdi kalbine dokunmak istiyor. Biliyorum, bazen hiçbir şeyin değişmeyeceğini düşündün. Dualarının boşluğa karıştığını, sesinin gökyüzünde kaybolduğunu sandın. Ama Tanrı her şeyi gördü. Seni gece uykusuz bırakan korkuları da, başkalarının anlayamadığı acılarını da. Rabbin mesajı diyor ki, artık o yükleri bırak. Mücadele dönemi bitti. Artık mucize zamanı. Sen güçlüsün ama bunu sana unutturdular. Hatta sen bile unuttun. Tanrı'nın elleriyle şekillendirilmiş kutsal bir ruh taşıyorsun. İçindeki ışık sönmedi. Sadece biraz küllenmişti. Ama şimdi kutsal ruh tekrar üfleyecek. Rabbin mesajı seni ayağa kaldırmak için geldi. Bu mesajı okuyan kadın, evet, bu sözler senin için. Tanrı sana sesleniyor. Yalnızlığının içinde bir işaret aradın. İşte bu mesaj, o beklediğin işaret. Bu bir tesadüf değil. Melekler yolları açmak için görevlendirildi. Bu an, Tanrı'nın seni ayağa kaldırmak için belirlediği andır. Sadece inan. Dökülen gözyaşlarının her biri bir tohumdu. Ve şimdi hasat zamanı geldi. Rab, zaferini ilan ediyor. Hayat seni yormuş olabilir. İnsanlar seni anlamamış, hayallerin ertelenmiş olabilir. Ama Tanrı'nın takvimi farklı işler. Onun zamanı şaşmaz. Ve o zaman geldi. Senin için bugünün mesajı, mucizelerin kapısını aralıyor. Geçmişin zincirlerini kıracak ilahi bir güç yaklaşıyor. Hazır ol. Bugün gökyüzü senin adına harekete geçti. Görmediğin savaşlar senin için kazanıldı. Artık yürüyüşün değişecek. Eskisi gibi başını eğerek değil, dimdik durarak yürüyeceksin. Melekler seninle yürüyor. Tanrı diyor ki, ben senin yardımcınım. Bu, Tanrı'nın şu anki mesajı. Bu, senin dirilişin. Kırıldığın yerden yeniden doğacaksın. O acılar seni yok etmedi, aksine güçlendirdi. Kim olduğunu hatırla. Sen Tanrı'nın kızısın. Bu dünyaya rastgele gelmedin. İçinde taşıdığın ışık, karanlığı yenecek kadar güçlüdür. Rab seni unutmadı. Bu, meleklerin mesajıdır ve seni sarmalıyor.
Belki sana yetersiz dediler. Belki sen de öyle hissettin. Ama Rab, yetersiz olanı yeterli kılar. Bu senin ilahi yükselişin. Bu bir ilahi müdahaledir. Ve evet, sen buna layıksın. Rab seninle gurur duyuyor. Şimdi kendini suçlama zamanı değil, kendini kabul etme zamanıdır. Yorgunsun, biliyorum. Ama Tanrı'nın kollarında dinlenebilirsin. Artık sadece kendi gücünle yürümek zorunda değilsin. O seni taşıyacak. Bugünden itibaren gökyüzünün kapıları sana açılıyor. İlahi bereketler üzerine yağacak. Bu sadece maddi bolluk değil, aynı zamanda ruhsal zenginliktir. Seninle ilgili ilahi plan hala geçerli. Hataların, gecikmelerin ya da düşüşlerin o planı bozmadı. Tanrı karar verdiyse kimse onu engelleyemez. Bugün bu sözler sana yeni bir nefes olacak. Çünkü Tanrı'nın bugünkü mesajı şunu söylüyor: Sen benim seçilmişimsin. Rab senin yaralarını biliyor. Onları kutsal elleriyle sarıyor. Şifan sessizce gelebilir ama etkisi büyük olacak. Bir sabah uyanacaksın ve fark edeceksin. Artık bambaşka bir kadınsın. Kırık değil, bütün. Karanlıkta değil, ışığın içindesin. İşte bu, Tanrı'nın mucizesidir. Bu yolda yürürken işaretler göreceksin. Kalbini açık tut. Meleklerin işaretleri sana yol gösterecek. Sen yalnız değilsin. Her adımında ilahi bir el seninle birlikte. Bugün Tanrı kalbine cesaret ekiyor. Bu tohumlar kısa sürede yeşerecek ve sen meyvelerini göreceksin. Artık geçmişi arkanda bırak. Hataların seni tanımlamaz. Affet. Hem kendini hem de seni kıranları. Çünkü affetmek, özgürlüğe açılan bir kapıdır. Tanrı seni özgür kılmak istiyor. Bu mesaj, zincirlerini kırmak için geldi. İlham verici bir mesaj, kalbine dokunmak için. İnancını tazele. Gözlerinin önündeki perdeyi Tanrı kaldırıyor. Gerçekleri daha net göreceksin. Artık şaşkınlık dönemi değil, bilgelik zamanı başlıyor. Rab sana bilgelik armağan ediyor. Bu sadece bir motivasyon konuşması değil, bu ruhunun yankısıdır. Sen değerlisin. Ne yaşadığın, ne yaşamadığın bu değeri değiştiremez. Tanrı'nın gözünde çok kıymetlisin. Kendine farklı bakmayı öğren. Cennetten bir bakışla sende eksik hiçbir şey olmadığını göreceksin. Kendine değer verme duygusu sende büyüyecek. Bugüne kadar yaşadığın her darbe seni ilahi amacına yaklaştırdı. Hiçbiri boşuna değildi. Büyüdün, olgunlaştın, derinleştin. Şimdi tüm parçaların bir araya geliyor. Tanrı seni bir bütün olarak kullanacak. Kişisel gelişimin artık hızlanıyor. Yolun dikenliydi ama artık o dikenler senin basamakların olacak. Aşağılandığın yerden yükseleceksin. Susturulduğun yerden ses vereceksin. Çünkü Tanrı adildir ve O seni unutmadı.
Bu senin yükselişin. Bu senin ilahi mevsimin. Rabbin sözü asla boş dönmez. Bu mesajla birlikte bir şey değişti. Hissediyorsun, değil mi? Ruhunun derinlerinde bir kıpırtı var. O kıpırtı ilahi bir dokunuş. Tanrı seni yeniden canlandırıyor. Bu bir duygusal şifa, bir umut ve tamamen senin için. Zihnini ilahi sözlerle besle. Kutsal kitaptan alıntılar ve imanla ilgili sözler seni güçlendirecek. Çünkü neyle beslenirsen onunla şekillenirsin. Bu dönemde doğru kaynaklara yönel. Ruhunu besle. Gökyüzü seni destekliyor. Bugün bir adım at. Belki küçük ama inançla dolu bir adım. Çünkü Tanrı harekete geçene yardım eder. Sen adımını at, o yolu açar. Bu zor zamanda imanla yürümek seni yeni kapılara götürecek. Kapılar açıldığında durma. Çünkü ilahi zaman asla gecikmez. Son olarak bil ki Tanrı seni seviyor. Bu sevgi dünyadaki hiçbir şeye benzemez. Her şey bitebilir ama onun sevgisi sonsuzdur. Bu mesajla sana sevgisini, kudretini ve amacını hatırlatmak istiyor. Çünkü kızım, artık çok acı çektin ve şimdi zaferinin zamanı geldi. Sevgili ruhum, bu kutsal mesajı kalbinle dinlediğin için teşekkür ederim. Bugün sana iletilen her kelime ilahi bir sevgiyle yoğruldu. Bu sözler bir tesadüf değil, Rabbin sana özel olarak gönderdiği bir işaretti. Sen bu mesajı duymaya hazırdın ve şimdi onunla birlikte yükselmenin vakti geldi. Sen değerlisin, seviliyorsun ve asla yalnız değilsin. Eğer bu mesaj kalbine dokunduysa, şimdi içinden gelerek yüksek sesle söyle: "Her şeyi beni güçlendiren onun aracılığıyla yapabilirim." Çünkü bu söz, bu yolculukta senin gücün olacak. Bu sadece bir onay değil, ruhunun ilahi bir yankısıdır. Ve eğer sen de bu mesajın bir parçası olduğunu hissediyorsan, seni ilahi yolculuğumuzun bir üyesi olmaya davet ediyorum. Kanalımıza abone ol, bildirim zilini aç, çünkü her yeni mesajda Rab seninle bir kez daha konuşacak. Seninle birlikte bu yolda yürümek, bu kutsal çağrının bir parçası olmak büyük bir lütuf olacak. Unutma, bu sadece bir mesaj değil, bu bir başlangıç. Seninle tekrar buluşmak dileğiyle. Tanrı'nın ışığı ve sevgisi hep seninle olsun.